Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ukrayna rehberine. Tatildeyken bile oldukça birçok sorular geliyor. Özellikle Instagram üzerinden. Ve zaman zaman makul, zaman zaman saçma sapan, zaman zaman nasıl diyeyim ben size? Yani sapıkça, yani ağza alınmayacak, hoş olmayan, saçma sapan konuşmalar, konumlar geliyor. Dolayısıyla Allah nasip kısmet ederse zaten Instagram'da kaldıracağım. Bana ulaşmak isteyenler zaten direkt YouTube kanalımızdan direkt ulaşabilirler. Şimdi gelen mesajlar içerisinde en çok abi hazır oraya gitmişken Karadağ'daki oturma izni nasıldır? Efendime söyleyeyim, orada nasıl yaşanır? İşte nasıl oturum izni alınır? Bu tarz konuda bir video yapar mısın diye çok ısrar geldi, talep geldi. Şimdi ben düşündüm, taşındım. Yani Karadağ hakkında çok fazla bir bilgim yok. İnternetten biraz araştırma yaptım. Artı bir de biliyorsunuz, hatırlıyorsanız Bar ve Ulcin'e giderken taksi şoförümüz Enzo. Enzo ile beraber burada bazı soruları, yani burada kendisine ben soruları yönelttim ve aldığım soruların cevapları da beni oldukça şaşırtmıştı. Şöyle ki hemen bizim otelimizin arka tarafında, arka kısmında yine bu otele benzeyen, yani butik otele benzeyen bir kompleks var. Tabii ki burası denize sıfır. Ancak orası biraz yamacın, yani dağın yamacında yaklaşık deniz arası 50-60 metre kadar mesafe var. Şimdi orada gördük satılık diye. Benim ilgimi çekti, merak ettim. Nedir ne değildir fiyatları buranın gibilerinden. Otelden arattık ancak ulaşamadık. Zannediyorum kendileri kapalıydı, telefonlar kapalıydı ya da kendileri yoktu. Bunun üzerine <clears throat> otelde bize yani barmenlik yapan, garsonluk yapan, efendime söyleyeyim her işe koşturan Hibra diye bir genç arkadaşımız var. Onun İngilizcesi oldukça iyi. Bu arada ben de tabii ki direkt akıcı İngilizce konuşanlarla İngilizce konuşma başladığım zaman benim İngilizcem de biraz daha farklılaşıyor ister istemez. Bazen soruyorlar, şimdi sen İngilizce mi konuşuyorsun falan diye. Yani ben eşimle İngilizce çorba tarzında konuşuyoruz. Yani Almanca, Türkçe, İngilizce, Rusça karışık. Yani bizim anlaşabildiğimiz şekilde. Bir de alışkanlık olmuş olan bir şeyler var. Neyse, kendisine sorduk. Şöyle bir cevap verdi. Dedi ki burada dedi satılık gayrimenkuller var dedi. Yani evler var.
Yani Karadağ'ın iç kısımlarında, yani dağlık kısımlarında biliyorsunuz buranın para birimi euro ve burada metrekaresi arkadaşlar, metrekaresi 1500 eurodan başlıyormuş. Evlerin fiyatları 1500 eurodan metrekaresi başlıyormuş. O da dağlık kısımlarındaki olan, yani iç kısımlarda olanlar. Ondan sonra şehir kısımlarına geldiğiniz zaman 2000, yani 1500-2000 euro arasında var, fiyatları değişiyormuş. Birim fiyatları değişiyor. Ve böyle sahil kenarında ya da deniz kenarında eğer bir ev alacaksanız bunun fiyatları da arkadaşlar 2000 ile 3000 euro arasında metrekaresi değişiyormuş. Bir de lokasyonu çok çok güzel ise, lokasyonlu bir yer ise tabii ki onun fiyatı biraz daha yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi burada şoför arkadaş Enzo da şunu söylemişti. Benim burada dedi iki tane evim var dedi. Kendisi de Müslüman. Sonradan öğrendik Müslüman olduğunu. Çünkü işte alışveriş yaptıktan sonra o market videosunu çektikten sonra oturup bir yerde biraz dinlenelim dedik. Kahve falan içelim dedik. O da geldi. Onu da davet ettim ben. Çünkü yani normalde biz Türkler biz davet ederiz. Gel kardeşim deriz. Yani bir çay kahve sen ne içersin falan gibilerinden. Böyle bir alışkanlığımız vardır. Buna karşılık biraz geri yani çekingenlik kaldı. Yok dedim, gel dedim ya, şudur budur. Ondan sonra hal hareketlerinden, davranışlarından, yani bizim Ege, Akdeniz iklimi insanları gibi hararetli konuşmalar, hareketli konuşmalar, biraz da böyle biraz agresif bir yapı şey vardır bizim insanlarda. Aynı yapı. O sırada da camiden ezan sesi duyuldu. Benim Müslüman olduğumu biliyor. Gelecek misin dedi. Nereye dedim. Camiye dedi. Dedim düşünürüm dedim. Sen dedim. Ben de gideceğim dedi. Ben Müslümanım dedi. Öyle mi dedim, sen Müslüman mısın? Müslüman falan. Oradan. Neyse Allah kabul etsin. Gittik. Namazımızı da kıldık. Geldik. Oturup sohbet ediyoruz falan böyle. Şey söyledi. Dedi ki benim dedi Ulcin'de de evim var dedi. Bar'da da evim var dedi. Ve ototaksi işi yapıyor. Yani burada taksi yok arkadaşlar. Öyle kilometre saatiyle açılan. Ben görmedim. Belki de vardır. Bilmiyorum ama ben görmedim. Burada pazarlık usulü. Yani şuradan şuraya gideceğim. Bekleyecek miyim? Evet bekleyeceksin. Ya da beklemeyeceksin. Hayır bırakacaksın gideceksin gibilerinden. Fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Neyse.
Daha önce bir ev varmış, 3 evi varmış. Bir tanesini satmış. Geçen sene mi, 2 sene önce mi ne? Bu pandemiden önceki dönemde Danimarkalı bir aileye satmış. Ve bu sahil şeritlerinde, kıyı şeritlerinde çoğu genellikle Alman, efendime söyleyeyim Danimarkalı, Hollandalı ülkelerinden olan, bir de Rus tabii var çoğunlukla, ülkelerinden olan insanlar satın alıyorlar. Ve burada da arkadaşlar, şimdi Karadağ oturum iznini eğer bir ev alırsanız, satın alırsanız Karadağ hükümeti bir kural koymuş 2018 yılında. Demiş ki eğer ki dağlık bölgeden bir mülk satın alırsanız en az 250 bin euroluk bir mülk olmak zorunda. Şimdi şöyle hesaplayacak olursam metrekaresi 1500 eurodan olduğunu düşün. Zaten buradaki evler, yani evler dediğim yani böyle kompleks diyeyim, yani mutlaka iki katlı oluyor. Zaten 100 metrekare alt kat, yani zemin kat olsa 100 metrekarede efendime söyleyeyim üst katı olsa zaten 200 metrekare. Bahçesi de var, ufak da olsa ve bahçesi de var. Yani zaten 250-300 metrekareyi zaten buluyor. Yani otomatikman zaten 250 bin euroyu zaten geçecektir diye düşünüyorum ben. Yani kısacası dağlık kısımda, iç kısımlardan mülk alırsanız en az 250 bin euroluk bir mülk almak zorundasınız. Aldığınız takdirde oturum iznini otomatikman bir yıl veriyor arkadaşlar. Yani Ukrayna'daki gibi öyle 3 ay değil. Yani bir yıllık oturum izni alıyorsunuz. Oturum hakkınıza sahip oluyorsunuz. Ve bunu her yıl uzatabiliyorsunuz. Yani bir yıl bitti, ikinci yıla tekrardan müracaat ediyorsunuz ve bir yıl daha uzatabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde 5 sefer yapabiliyorsunuz. 5 yıl boyunca arka arkaya uzatma aldıktan sonra süresiz oturma izni almış oluyorsunuz. Yani kimse size kalkıp 5 yıl sonunda niye burada bir senedir bir senedir yaşıyorsun diyemez, demez de. Ama tabii ki şöyle bir şey var. 250 bin euro ile iş bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Aldığınız takdirde mutlaka bunun bir stopajı var, işte vergisi var. Bu da 100 bin eurodan aşağı olmamak şartıylamış. Yani size 350 bin euroya burada oturma izni hak kazanmış oluyorsunuz böyle bir mülk alırsanız. Tabii ki bu dağ kısmında, yani iç kısımlarda, daha çok böyle sahil kısımlarında eğer alacaksanız bunun rakamı da 450 bin euro arkadaşlar. 450 bin euro olmak şartıyla artı tabii yine 100 bin euroya yakın bir stopaj vergisi var. Ve tabii her sene bu stopajı binde 3 zannediyorum. Tam emin değilim ama Söylenen o, yani binde 3 oranında, bazen binde 4 oluyormuş. Yani biraz ufak bir pazarlıkta olabiliyormuş. Yani 100 bin euro olmayabilir de 80 bin euro olabiliyormuş. 110 bin euro olabiliyormuş. Ama tabii ki yani 250 bin artı 100 bin ya da 450 bin artı 100 bin. Mülk alırsanız, satın alırsanız oturma iznine otomatikman hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi 5 sene sonunda tamamen daimi oturum hakkına sahip oluyorsunuz. Ancak bu tabii size vatandaşlık kazandırmıyor. Vatandaşlık kazandırması için sizin dediğim gibi ya iş yeri açmış olmanız gerekir ya da istihdam sağlayacak bir pozisyonunuz olması gerekir ya da bir Ukrayna diyorum, Karadağ vatandaşıyla izdivaç söz konusu olursa size daimi oturum kazandırıyor. Ancak <coughs> evlilik de olsa, ticari açıdan da olsa 5 yılınızı doldurduktan sonra vatandaşlık hakkına sahip olabiliyorsunuz. Onun haricinde vatandaşlık hakkı için en az 5 yıl beklemek zorunda kalıyorsunuz diyemiş diye duydum. Şimdi burada benim de ilgimi çektiği bir konu var. İşte burada insanlar ne iş yaparlar, ne iş ederler? Çünkü burada tarım pek elverişli bir ülke değil, tarıma elverişli bir ülke değil. Dolayısıyla burada %80, %90 turizme yönelik bir yatırım var, turizme yönelik bir hizmet var. Bakın hemen şurada arka tarafında da görüyorsunuz, hemen uç kısmında, hemen yine orada da bir tane kompleks inşaat halinde. Ancak hoşuma giden bir şey var burada, dikkatimi çeken. Temiz. Yani bizim Türkiye'deki böyle kumsalları, böyle altın gibi renginde kumları falan yok. Çakıl taşları var. Ancak çok rahat bir şekilde çakıl taşları böyle rahatsızlık verecek bir pozisyonda değil. Artı denize girdiğiniz zaman kademe kademe böyle derinleşmiyor. Bir bakıyorsunuz 30-40 santim, ondan sonra bakıyorsunuz 2 metre birden derinleşiyor. Denizi güzel, Adriyatik Denizi. Tuz oranı bana göre, yani şimdi ben tabii kıyaslama imkanı bulabiliyorum en azından. Ege olsun, Ege Denizi olsun. Ege Denizi'ndeki tuz oranından biraz daha az bir tuz oranına sahip. Bir de iyot kokusu ya da yosun kokusu burada yok. Yani o benim özlediğim bir şey. Yani en azından o kokuyu alabilirim diye düşünüyordum. Onu alamadım. Ama onun haricinde gerçekten yani İzmir iklimine, Ege iklimine çok benziyor. Yılda 12 ayın 9 ayı sıcak, günlük güneşlikli, 3 ayı soğuk ya da işte yağmurlu geçiyormuş. Yani Enzo'nun bize söyledikleri ne? İstinaden bunları size aktarıyorum, paylaşıyorum arkadaşlar. İş olarak burada genellikle şimdi mesela bazı yabancılar varmış. Özellikle Buradan mülk alan Ruslar genellikle burada kendi arkadaşlarını, eşlerini, dostlarını, zaten adamın yani maddi durumu iyi ki buradan zaten o mülkü almış. Dolayısıyla burada çalışma gibi böyle bir derdi yok, öyle bir düşüncesi yok. Zaten en çok alanlarda Rusya, Moskova'dan olan insanlarmış. Hatta bir tanesinden şimdi Rusça ve Sırpça birbirine yakın diller olduğu için yani aslında buranın ana dili Karadağca. Ancak nüfusun %40'ı Sırpça konuşuyormuş. Ve yani Slav kökenli oldukları için bunlar da Ukrayna diline çok benzer. O yüzden eşim mesela birçok şeyleri anlayabiliyor, konuştuklarını anlayabiliyor. İletişimde de kurmakta hiçbir zorluk çekmedi açıkçası. Moskova yönünden olan insanlar daha çok almışlar. Villa tipi, villa tarzı olan yerlerde. Ve yani maddi durumu iyi olanlar işte iki tane, üç tane alıp orada yani Rusya'da kirayı verip orada kendi işini kendisi artık bir şekilde hallediyormuş. Yani bu şekilde yapanlar varmış. Onun haricinde Türk firması var mı? Ben burada Türk firması bir tane gördüm. Bu San Stefan bölgesinden geçerken mermer granit fabrikası. Zaten Türkçe yazıyordu. Mermer ocağı artık diyeyim ben size yani işleten bir Türk firması var herhalde. Yani şahısları görmedim tabii ki. Geçerken tabelasından gördüm. Yani Türk firması olduğunu oradan gördüm. Onun haricinde genellikle mesela burada plajlarda olsun, böyle halk plajlarında olsun, işte insanlar işte mısır satanlar var. Genellikle bunlar yabancı ecnebiler. En çok da mülk alanlar burada Hollandalı ve Danimarkalılarmış arkadaşlar. Genellikle özellikle Hollandalılar kıyı kesimden yani sahil kesimlerinden daha çok mülk alıyorlarmış. Danimarkalılar ise biraz daha dağlık kesimden, iç kesimlerden mülk alıyorlarmış. Evet, dediğim gibi zaten Sırbistan Karadağ aslında şimdi orada yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani resmi adı Karadağ. Ama bizim ağız alışkanlığı işte Sırbistan Karadağ ismi kalmış. Hani biz Karadağ diyelim. Karadağ daha çok yani yüz ölçüm bakımından daha önceki videomda belki bahsetmişimdir. Harkov'un iki katı kadar bir yer. Yani Harkov şu bilenler bilir. Yani şimdi bilmeyenlere nasıl söyleyeyim ben size? Yani belki de diyebilirim ki 3-4 İstanbul büyüklüğünde bir ülke gibi yani. Ama tabii ki insanları çok kibar, çok efendi. Özellikle kıyı kısımlarında Arnavutluğa yakın, biz Arnavutluğa çok yakınız. Dolayısıyla Arnavut kökenli olan insanlar da var buralarda. Dediğim gibi Ulcin'de, yani Ülgen'de video çektiğimizde yaklaşık, yani abartılı olmasın, 5-6 tane cami gördüm. Ya 2 tane ya 3 tane de belki kilise görmüşümdür. Ve hepsi de faal, hepsi de yani güzel, ilgimi çekti. Çünkü yabancı bir ülkedesin ve cami görüyorsun. Mesela Harkov'ta da böyle bir cami görmek isterdim açıkçası. Ancak öyle bir şey göremek mümkün değil. Mescit tarzında. Yani mescit, işte kubbesi yok, minaresi doğru düzgün yok. İşte öyle bir mescit, ufak bir mescit yapılmış. Tabii orası Allah'ın evi, o da ayrı bir şey. Amenna. Ama burada en azından yani Türkiye'deki gibi minaresini görüyorsunuz, işte efendime söyleyeyim, ufak avlusunu görüyorsunuz, bahçesini görüyorsunuz. Hoş bir şey, güzel bir şey. Hatta orada da bir video çekeyim dedim ben. Ondan sonra Enzo'nun hareketlerine biraz şöyle baktım. Yani pek iyi olmayacak gibilerinden. Dedim kalsın, boş ver. Yani netice itibariyle arkadaşlar bunları sizlerle paylaşırken aslında ben kendime de böyle bir arşiv yapmış oluyorum. Bir ana arşivi. Artık iyice elden ayaktan düştüğümüz zaman oturup bunları böyle izleriz sevgili arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, yani Karadağ'da mülk edinmek, vatandaşlık almak bunlardan ibaretmiş. Tabii ki bu benim anlattıklarım, anlattığım bilgiler birinci ağızdan, işte Enzo'dan ve Hibra'dan dinlediğim, bana anlattıkları şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Ne derece, ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış ya da ne kadarı geçerli onu bilemiyorum tabii ki. Ama ilgisini çekeceğini düşündüğüm insanlar, bu bana sorular sürekli geliyordu. En azından bir nebze de olsa gidermiş oldum sevgili arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hanım çocuk denizdeler. Ben de şimdi birazdan denize kaçacağım. Çok fazla güneşte durmayı sevmiyorum. Aslında ben çok fazla sıcağı sevmiyorum. Denizi seviyorum, balığı seviyorum, rakıyı seviyorum, balık avlanmayı seviyorum. Yani ama sıcağı sevmiyorum. Sıcağa çok fazla gelemiyorum. O yüzden ben mümkün mertebe gölgelerin adamım. Yani hep gölgelerde dolaşıyorum. Denize bile girsem çıksam mutlaka hemen gölgeye kaçıyorum. Bir de tenim gereği çok çabuk yanıyorum. Evet arkadaşlar, umarım bu videoda bir nebze de olsa size bir fikir verebilmiştir. Beğendiyseniz beğenip like atabilirsiniz. Eşinize, dostunuza, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda zannediyorum artık Ukrayna'da olur. Ya da belli bir süre ara verir miyim, vermez miyim onu da bilmiyorum. Bakacağız, duruma göre değerlendirme yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Karadağ'dan sevgiler, selamlar.